Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bitki yılan yastığı otu dediğimiz Arum maculatum bilimsel ismiyle. İşte bitkinin yaprakları ve yine toprak altında yumru şeklinde patatese benzer bir kök kısmı oluşturuyor ve bu bitki doğal alanlarda kendiliğinden yabani olarak yetişiyor. Yılan yastığı otu arkadaşlar şu haliyle zehirlilik özelliği var, tüketilmez. İçerisinde hemen yaprakları koparıldığında jelimsi bir sıvı akmakta ki bu da zehirli bir durum gösteriyor. Ancak yapraklar toplanıp suda haşlandıktan sonra şu şekilde arkadaşlar zehirlilik durumu gidiyor ve bitki kullanılabilir hale geliyor. İşte bu bitkinin değerli arkadaşlar toprak altındaki yumrusuyla birlikte daha önce sökmüştük ve hemen gördüğünüz gibi şu alt kısımda yumrular var. Bu yumrularla birlikte tüketilebilen, yenilebilen bir bitki ama dediğimiz gibi kesinlikle çiğ olarak tüketilmemesi gerekiyor. Mutlaka bunu suda iyice haşlayıp daha sonra tüketmek gerekir.